Muaz radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kimin son sözü Allah'tan başka ilah yoktur, La ilahe illallah cümlesi olursa o kişi cennete girer. Yine bu konudaki diğer bir rivayette Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ölmek üzere olanlarınıza La ilahe illallah demeyi telkin ediniz. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Son nefeste imanla giden cennete girer. iki. Dili kelime-i tevhidi söylemeye alıştırmak gerekir. üç. Hazreti Peygamber düzgün konuşmaya başladıkları zaman çocuklara ilk olarak kelime-i tevhidi öğretmeyi, ölmek üzere olanlara da kelime-i tevhidi söylemesini telkin etmeyi tavsiye buyurmuştur. dört. Müslümanın hayatı tevhid telkiniyle başlayıp tevhid telkiniyle biter. beş. Mutluluk ve kurtuluş Müslümanlıktadır. altı. Son nefesini vermek üzere olanlara yapılabilecek en büyük iyilik, kelime-i tevhidi söylemelerini telkin etmektir. yedi. Son nefesini vermek üzere olanlar ölü hükmündedirler. Bu yüzden onlara mevta denilebilir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.